Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Sesimi niye sıfıra indirdin derseniz, oyuna girince benim sesim çünkü sizlerle duyulmuyor. Bu arada bilgisayar odamdayım. Neden diye sorarsanız içeride birileri var. Ay, bir, bir de burası benim video çekme odam yani. Bir zahmet burada çekeyim. Sizlere bir saniye görüntüyü açayım bana. Nerede lan? Açıl artık. Açıl ama. Açıl ama. Heh. Arkadaşlar bilgisayar odamdayım şöyle. Bilgisayarlarımı gösteremiyorum maalesef. Bu üstünde reklam falan var. O yüzden sponsorluk derler. Alper'im bir istek atma. Evet arkadaşlar şöyle gireceğiz. Bir saniye bari bir tane görevi yapak da. Şunu alak. Allik. Ya estağfirullah ve estağfurullah. Tek hesaplaşmaya girmeyek bak. Sıkıntı olabilir ama. He. Knockout girelim. Knockout'ta da iyi hasar veriyoruz yani. Şöyle sesini açayım o zaman biraz. Siz de sor. Evet arkadaşlar giriyoruz. Orada telefondan gıcırtılar gelebilir, kusura bakmayın. Yani bir zahmet o da gelebilir yani. Şeli kaldı arkadaşlar. Ben birazdan susarım, size sesi fulllerim şöyle. Full diyorum. Arkadaşlar ultisi var karşıdaki adamın, o yüzden bizimkisini öldürebilir. Ultiyi kullanmaz büyük ihtimalle, hani daha birinci knockout'tayız ya, ikinci de var, bir adam var yani, ona vursa ölecek. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız bin like bin tane bin like kalmaya istiyorum. Yani bin like istiyorum. Bu videoya bin like gelirse P U B G'yi de çekerim.
Arkadaşlar sesi fullleyeceğim. Arkadaşlar maç bitti. Çok hasar veremedik. Vermişiz be biraz. Başka hangi moda gidelim? Arkadaşlar beş yüz arkadaşlar inşallah dua edin. Şuradan bir tane gizemli çıksın. İnşallah gizemli çıkartmak isteyenler ve efsanevi karakterler çıkartmak isteyenlere Allah'ım sen bolca karakter ver. Amin. Siz de amin deyin, size de çıksın. Bir saniye lan. Ben niye hesaplaşmaya çıktım? Knockout'u bunda kazansak çok iyi olur. O beni prenses dedi sana. Bu arada benim keyfi görmeniz lazım. Okuldan geldim. Video çıkartıyorum. Arkadaşlar bu arada videolarım hazırda bekliyor. Bu, ba, ba, bugün bir tane daha çektim videoyu. Onu da büyük ihtimal öbür hafta yayınlarım. Arkadaşlar hafta hafta video yapıyorum. O yüzden yani ne bekliyordunuz? Çok video olmamasını şaşırmayın yani. Knockout. Knockout. Evet arkadaşlar bu arada bu karakter bende de var. Pink. Pink. Birazdan oynarız belki. Ama şeyi bitirmemiz lazım. Yani bunu alamazsan yuh yuh yuh. Ben şuraya pusmak istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu geç yayınladım. Geç videolar çekeceğim artık. Öyle videolar daha fazla izleniyor o yüzden. Yoksa amacımız emmi video çekmemek değil. YouTube'u K B'yi de. O beni prenses deli sanıyor. Bense onu deli sanıyor. Eyvallah tebrik için. Oynayalım bakayım oynayalım. X o kim? Ha, şu. Şu ay deli delisi. Ne diyeceğimi unuttum ay. Bu arada YouTube diye küfür etmiyorum. Siz beni Kick'te göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada Kick yayınları açıyorum. Kick yayınımın ismi de YouTube kanalımın ismi. Ahmet Pro As. O neydi lan? Arkadaşlar lan benim davetimi kabul ettiğim adam Suriyeli çıktı.
Alttan çıksaydın abi. U S S'yı takip edeceğim ben. Haydi U S S. Haydi U S S. Mula mula la. Hollala mele mola. Haydi Musa. Arkadaşlar oradan bir anda üstüne atlıyormuş, bir gülerim. Bir gülerim. Ya. Bir gülerim dedim, güleceğim. Nasıl gülüştü bu ab? Has. Ya adamı öldürürken öldüm ha. Aha bu öldü. Otomatikman Suudi Arabistan nanana hostan. Hadi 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 hadi. Geldi geldi. Ya o e. Arkadaşlar bu arada Edgar'ım full. Size şu Fing'i göstereceğim dedim. Şöyle Fing. Kostümü kaç tane vardı? bir, iki, üç. üç tane Ahtapot Fang var. Bu da normal Fang. Bu arada bu da paralı kostümü. Hem bunu alıyorsun, ayrıca de kostümüne para veriyorsun. Nasıl bir şey? Ahtapot Fang, ikinci Kaptan Fang. Bu daha iyi ama. Değil mi lan? Fang'ten bir kere oynayalım. Kaybedersek de beş yüz milyon kupa eksiğe gidiyor ama. Arkadaşlar küfür etmeyeceğim. A M K. YouTube A M K küfür değil bak. Amca, amca oğlu ka- kaleci demek. Benim amca oğlum kaleci demek yani. Değil mi arkadaşlar? Evet yazın. Abi hayran. Ara sokakta yoksa. Ara sokakta yoksa emmi. Ben ultimi doldursam. Şöyle. Aha. Öldüm tamam. Aşkına size bir ders bekleyin. Bir dersi çocuğu yapacağım. Yani çocuğu diye boşuna demiyor. Biz çünkü adama çocuğu dedim, çocuğu da geçeriz. İstanbul'u Muhammed yaparız. Gel gel aşkım, sen beni mi öldüreceksin? Gel. Gel aşkım gel. Gel bir tanem gel. Gel bir tanem gel. Gel. Evet arkadaşlar, Piper'ı izleyelim. Piper Testo Taylan. Testo Taylan ile. Ama mezara. Hey kervan, bu gece de kervan. Ultim dolu muydu hayvan? Bu çok iyi olmadı mı? Hey her an bu gece de kervan. Hey her an her an gidebiliriz her an. Kervanda takılabiliriz her an.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Testo Taylan'a geç. Aha! Ya bir git dedik kolo. Dedik kolo molo holo. Aha! Niye vermedi lan? Ya o e Brawl Stars orospu çocuğu. YouTube'dan amına koyacağım ben bu Brawl Stars'ın orospu.
Oh, you got bad.
Şurada ne güzel şu. Bir saniye. Ne güzel şurada şu kodumu açmaya çalışıyoruz değil mi?
Sorry, didn't see you there.
Arkadaşlar bu arada burada en sevdiğim savaşçıyı göstereyim. Hiç nerede? Şu sağ karakter ama iyi seviyorum. Birazcık oldu. Arkadaşlar bakın geçen gün tamam mı? Size yalan yalan değil, yalan söylüyorsam geyim. Tamam mı? Şu kardeşime ekleyeyim derim. Bir baktım. Arkadaşlar şunu verdi tamam mı? Bu karakteri. Ondan sonra şunu vermiş. Şu. Bu arada sıfır hesap daha iyi. Yani kutu bile açmadık. Şu. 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 Ondan sonra şu. Bir de nerede o? Heh, şu. Tamam mı? Bir de şu. Bir de nerede ya? Robot vardı bir tane. Ha ha ha. Aha bu. Allah çarpsın ki bu. Arkadaşlar bir de aha şu bir de. Şu. Şu. Şu bakın. Şu. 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 Neredeyse bütün savaşçılar. Hesap nasıl, nasıl oldu ya o? Arkadaşlar gizemliden de bunu ben çıkarttım kardeşime. Dedim ki çıkartayım mı, taktik var bende. Açtım. Dedi ki abi. Aa, bunu nasıl yaptı? Dedim ki bende kal. Ya o e. Ya o e. Bu arada bu benim normal sesim. Şunu ben kendim öylesine çıkartıyorum yani. Ya o e. Fenerbahçe'ye nasıl koyduk geçen gün? Takım ne alakasıydı? Ya bak A F K'ları sevmiyorum ya. O E A E O E A E O E A E O E A E O E A E O E I A I O I I A I O I I A I U L L L La L.
Döple bile abi. Ulti doldurmak gerek. Beyler öldür öldür öldür, bastır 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 bastır. Ya lom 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 osuruğu lom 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 osuruğu. Lom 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 osuruyorsun. Mal ya mal mal. Mal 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 bu. Ona ulti atarsan sil.
Odana kullan. Ödevini yap.
Sus siktir git. Ablam giriyor ya orospu çocuğu. Misafir. Kal ödevimi bana soruyor. Siktir git. Sana senin anan bacın kim? sekiz. Şimdi de altı yüz de verir. Bir yüz elli. elli. Ama sen de çok az hasar veriyorsun. Bekle dur. Nerede? Top savaşında daha fazla verirsin. Allah Allah.
Let's go kick some.
Şöyle yapıyorum. Kaşımı kaldırmaya çalışıyorum. Bir tane. Ama go. Eriko. Hele melle melle. Maleko. Maleko. Gole bak. Gole gole gole. Bak. Ne oldu anne? Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem seslendi. İki tane gol yemişiz ben gelene kadar. Gel Alperen, Allah belanı vermesin Alperen gel. Kimle savaşıyor bu? Kanka bot ama. Of ya. Bot olduğu buradan belli, botçuk Alperen. Adamlar da yok. Of bok gibi. Öf, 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 öf.
Of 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 of. E M Z daha eğlenceli ab.
Hey, she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Alo. Çiçekçi mi? Welcome to çiçekçi. Bacım sen kimsin ki? Adım İnci. Adıma sipariş verildi mi? Bakayım verilmemiş ister açık adres ver hemen getireyim.
They say she's too wrapped up in herself. Try my new perfume.
Belki de sürpriz yapmak istemiştir. E M Z M M Meme.
Look at me. Really totally not getting a friendship bracelet.
Gol atmazsan o esin. Atmasaydı bu arada harbiden.
I'm only here for the trophies. You are so bad. Oh my god.
Victory. Nasıl attım lan? Nasıl attım harbiden?
Hashtag winning.
Lan daşşak here değil mi? Yeter artık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bak. Daşşak here deme. Arkadaşlar ya Brawl Hockey'de kaldırıldı. E M Z'nen. Ben geneden niye mi ismini unuttum. Arkadaşlar bakın şu A S M R'yi yapabilen yok. Lan sesini kıs. Bakın. Bu A S M R'yi yapan varsa çıksın hoydur meydan. Baba.
Gotta get rid of that smell.
Belki de sürpriz yapmak istememiştir. Çok inandırıcı değil. Bak internet yeter. İnternet senden çektiğim ne baba? Baba sana ne olmuş baba? Baba senin ananı...
They say she's too wrapped up in herself.
Baba sana ne olmuş baba? Baba sen böyle değildin baba. Baba sana ne olmuş baba? Baba. Battınız oğlum işte. Gıncıklar. Arkadaşlar var ya. Aksesuar almasaydı yeniliyorduk. Belki de sürpriz yapmak istememiştir. Vini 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 vini. Vini vini vini. Bir saniye kala aşk.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
yirmi beş ne lan daşşak. Bakın bundan sonra ne veriyormuş? Pro kostüm. Pro kostümü istemem mesela. O e. Bana buradan gizemliden efsanevi vereceksin. beş taştan on taş vereceksin. on taştan bir milyon taş vereceksin. Anandan babanı vereceksin kardeş. Anandan babanı vereceksin kardeş. Babandan anneannenden birlikte yatacağım kardeş. Belki de sürpriz yapmak istemiştir. <coughs> Oğlum gitti. Anası kim? Eksi yesek çok büyük bir sıkıntı. Karşımıza bir de gidiyormuş. Bütün efsanevi karakterleri veriyormuş. Oyundan çıkarım. Videoyu kapatır video. Oyundan çıkarım. Ya dediğim her şeyi yapmak zorunda mısın? O e. Verdi. Ama ben pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim Bilo. Baba sana ne olmamış baba? Baba sana ne olmamış baba? Aa, anlayamadım espri. Yapmış yapmış espri. Amına koyayım espri patos patos kator kator mator tator espri bator. Arkadaşlar orospu çocuklarını yeniyoruz. Espri baro izlemiyoruz. Bak. O iki kullanmasaydın iyiydi. Kullandın o e. O e. O e. Espri Enes patos matos katos hator mator totor katos sotor. <gasps> Uy! Yanlışlıkla iki kişi öldürdüm. Ultiyi bu arada rastgele salladım, öylesine attım ben. Şunu da rastgele atayım. Şunu da rastgele atayım. Oma oha. Rastgele diye diye maçı kazandık. Oha yedi tane var bende. Piper git. Piper'a git. Piper'a git. Piper'a git. Piper'a dal! Dal Piper'a. Dal Piper'a dedim. Orospu çocuk. Siz tam bir orospu.
Baba sana ne olmadı? Ananızı sikeyim. Piçler toplasanız zaman o eler. Leblebi koydum. Bakın şimdi. Tam tamına üç yüz milyon tane elmas kaptık. Oğlum bu arada kaç tane elmas kaptık harbiden lan. Zormuş bu. Açık arkadaşlar hemen. Bu arada ben buraya Edgar'dan girmeye götüm yemez lan.
Do this if I wanted to.
İsterseniz şunları yanında Şunları zaten seçerek hiper şarjda. Tamam. Yavzu besmele. Hadi bismillah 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 bismillah. Allah'ım sen beni koru. Bismillah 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 bismillah. Kanka çünkü kaybetsek bir, bir, bir sürü eksi yiyeceğiz. Bu arada yirmi iki yirmi ikinci dakikadayız. yirmi beşte. Bu maç bitsin videoyu kapatacağım arkadaşlar çünkü yoruldum.
I could do this if I wanted to.
Yani ben de dinlemiyorum ama o e. Amerika'daki o e. Lan Amerika'daki o e. Uy. Uy, Kinder Pengu. Hungur hungur mungur hungur. Şungur mungur. Mungur dungur. Bak ekran donmasa harbi cenk oldu. Harbici keserim. Bizim gibi olmak için dua et şekeri. Çek donma. Aa! Bir saniye bir saniye. Bu kameraları da alayım bir kere de.
If I wanted to.
Arkadaşlar parmağım geliyor. Telefon dondu, telefon dondu gene.
So awesome.
İ P C şarj. Bakın parmağıma oraya gitmesini. Ya uf. Ya arkadaşlar kapansın kamera. Kapandı bu eski yanım sana Roma Roma hey. Roma'dır Roma hey hey. Roma'dır Roma hey hey yo. Ha Roma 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 hey Roma Roma. Kanka bak Amerika'da değilsen o e değilsen gol at. Bakayım orospu evladı mı?
I could do this if I wanted to.
Lan küfür ettik. Allah'ım baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Yani şuradan ben bir tane gol atıyorum. Normal bir şey.
I could do this if I wanted.
Herkes atar diyen. Herkes alamaz diyen yalan diyor. Herkes alamaz diyen osurmuyor. Beni aldatıyor musun? Karıs! Karıs! Karıs beni niye aldattın karıs?
This is so lame.
Evet arkadaşlar hemen getireyim. Belki de benle sikişmek istem. Arkadaşlar böyle konuştuğuma bakmayın. Çok terbiyeli bir hanımefendi. Maç bitti, soktuk. Kimin golüyle? Benim golümle. Arkadaşlar. <laughs> Ben hiç üzülmüyorum. Alperen, Alperen. Kutuya mı koydular Alperen, Alperen. Şu mu? Bu mu? Bu mu? Ne oldu lan? Hangi savaşçıyı seçtim? Gerçekten görmedim bu arada. Gerçekten görmedim. Bir ses geldi ama ses kapa... Sesin... Ses duy- Aha yayı seçmişiz. Beyaz. Bir saniye şuradan. Şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar bunun bingosu çok iyi. Bakın göstereyim mesela. Şöyle bingo yaptık. Oğlum pas. Oğlum pas. Oğlum pas. Oğlum pas. Oha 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 abi geldiler abi. Oha. Bunu da öldürürsem oha. Oha.
Be cool.
Lütfen. Evet beni çekeceğim. Şek Lokman Danimarka üstümde. Sen atlarsın bizim ne atlayamaz bro. Sıkıntı mı var muro? Sıkıntı varsa hallederiz bro. Aman koyayım ultiyi boş harcadık. Orospu çocuğu benim ultimi çaldı. Aman koyayım çocuğu. Niye vurdun o topa? Vurmasaydın bak yine gol olmuyordu. <laughs> Golümü çaldılar Çanakkale içinde. Golümü çaldılar Çanakkale içinde. Golümü aldılar Çanakkale içinde. Golümü çaldılar Çanakkale içinde. İlk Alper'in yapacağın işinde. Tamam mı? Ben kuracağın haritanın da. Da. Ya ama ya ya. Lan biz o maçtan sonra videoyu kapatıyorduk hani.
Arkadaşlar beyanın şeyini bugünü yapayım mı? Bir gördünüz mü? He? Yanıma adam gelse şimdi kendini anlat. O e ben Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar da herkese görüşürüz. Allah rahatlık versin. Gece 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 hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O kadar emek verdim. Bir de burada kilitlendim ben. Hadi bay bay.